İşte lider Meral Akşener. Türkiye'nin lideri sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Şimdi Türkiye'de birçok insanın çok rahatı var, çok rahatı var. Çünkü ben şunu yapacağım, ben kazandığım zaman şu işleri yapacağım demek yerine bana oy vermezseniz teröristler gelir. Bana oy vermezseniz Cumhurbaşkanımıza seçmemiş olursunuz. Bana oy vermezseniz kimler gelir? Cennete gidememenin ötesinde bir de kim gelir? Teröristler gelir, dış güçler gelir. Şimdi gören de bizi ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber deyip savaşa gidiyoruz zannedecekler. Yahu alt tarafı yerel seçim. Yerel seçimde ne olur? Adaylar ve projeleri rekabet eder. Bu rekabetten de seçmen yani ordulu kazanır. Peki niçin böyle bir iki yumruk arasında sıkıştırılmış bir Türkiye ile karşı karşıyayız? Çünkü çok rahatları var. Hanımın deyimiyle rahat değil yalnız, rahat. Çok rahatları var. Çünkü proje üretmek mecburiyeti kalktı ortadan. Kaynakları nasıl harcayacağım diye düşünmek, o mecburiyet, o yorgunluk kalktı. Öyle bir durum yok. Bir tarafta teröristler, bir tarafta laiklik karşıtları. Şimdi öyle bir kutuplaşma ki bu, sanırsınız cenge gidiyoruz. Hiç kimseyle kavgamız yok bizim. Kimseye düşmanlığımız yok bizim. Hiçbir görüşe, herhangi bir şekilde siyasi görüşe, o siyasi görüşün yanında olan insanlara saygısızlığımız yok bizim. Her bir görüş kıymetlidir. Her bir görüş önemlidir. Önemli olan o görüşlerden, o siyasi bakış açısından ders almaktır, faydalanmaktır, feyz almaktır. Ama biz de böyleyiz deme cesaretini göstermektir. Ama birinci önceliğimiz bu kutuplaşmanın önüne geçmek. Ben çok bahtsız bir insanım. Sebebini söyleyeyim. Bir tarafıyla çok şanslıyım, bir tarafıyla da çok bahtsızım. Şimdi benim ailemin bir kanadı böyle durursam eğer, bir kanadı bu tarafta, bir tarafı bu tarafta. 2018'den beri mücadele ediyoruz. Arkadaşlarımla beraber mücadele ediyoruz.
Ama başaramadık. Yani bu sistem ittifakları dayattı. Maalesef başaramadık. Şimdi biz hür ve müstakil olarak seçime girme kararı aldık. Buradan bir öneride bulunmak istiyorum Sayın Erdoğan. Her şey senin iki dudağın arasında ya. Derhal seyyanen emeklilere bir para vermen lazım. En düşük para, en düşük para, en düşük emekli maaşı da, en düşük emekli maaşı da asgari ücret kadar olmalıdır. Senelerdir bunu söylüyoruz.
Belediyecilikle tanıştıracaklar. Alkışlarınızla Sayın Genel Başkanımızı ve belediye başkan adaylarımızı yerlerine davet ediyorum.